Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toka Lupin. Bugün evde bir ev günümü anlatacağım size. Evde neler yaptıklarımı, ne işleri yaptığımızı filan onları göstereceğim. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu benim bir gün yaptığım kahvaltım. Genellikle haşlanmış yumurta, meyve ve su tercih ediyorum kahvaltımda. Evet, bunları yiyip şimdi geri kalan işlerimizi devam ettireceğiz. Aa, dolap açık kalmış. Kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce bir bahçedeki sıcak su havuzuna, soğuk su havuzuna gireceğim pardon. Çünkü niye, vücudumu rahatlatmasını sağlıyor. Haydi kapıları açalım ve havuza girelim. Aa, üstümü çıkarmam gerekiyor pardon. Evet arkadaşlar, mayomu giydim. Haydi şimdi girelim. Oh. Biraz dinleneyim, rahatlayayım burada. Geri kalan işlerimizi devam ettirelim. Görüşürüz. Evet, şimdi çıktık. İyi geldi. Şimdi güzelce bir üstümüzü giyinelim. Ama üstümüzü giymeden önce güzel bir duşa girelim. Duştan sonra da üstümüzü giyelim. Evet arkadaşlar, ben güzelce duşumu da aldım. Güzel bornozumu da sarıldım. Şimdi ne giyeceklerime bakacağım ve ondan sonra da bakalım. Belki bir dışarı akşam yemeğine çıkabiliriz. Öyle bir programımız olabilir. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, böyle bir kombin yaptım. Kombinimi yorumlarda lütfen değerlendirin. Güzelse like atmayı da unutmayın. Videoya ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi. Şimdi arkadaşlarımızı arayalım. Acıktık mı? Acıkmadık daha bence. Bakalım. Evde şu an bir işim kalmadı benim. Bir dışarı çıkıp arkadaşlarımla buluşup Arden'in yanına gidebilirim. Arden'le alıp oradan bir yemeğe gidebiliriz. Tamam, ben bir Arden'i arayayım. Arkadaşlar, Arden'i aradım. Arden dedi ki tamamdır. Gel beni dükkandan al. Beraber geçelim yemeğe. Ben Arden'in yanına geçiyorum. Haydi. Arkadaşlar, ben Arden'in dükkanına geldim. Hadi Arden'in yanına geçelim. Arden nerede acaba? Arden. Aha. Geldi benim dostum. Toka Lupin. Haydi. Lupin'in yanına geçeyim artık. Beyler, burası size emanet. İşleri bitirin. Güzel müşterimizlerle ilgilenin. Bir şey olursa beni aramayı unutmayın. Ben de üstümü değiştireyim. Bro, ne haber? Ne yapıyorsun? İyi vallahi kanki. Vallahi acıktım biraz. Yolda biraz yordu etti. Sen üstünü değiştir, ben seni bekleyeyim. Güzel bir yemeğe gidelim. Sohbet falan ederiz. Olur bro. Hemen. Bro, ben hazırım. Giyindim. Aga harbi bayağı çok güzel olmuş üstündekiler. Hadi güzel bir yemek mekanına gidelim o zaman. Kanka, yiyebileceğin en güzel yemekler, en güzel etler burada. Aa, bekle hemen. Sahibi.